İdrar yaparken yanma, idrar yaparken kanama ya da geceleri sık idrara çıkma şikayeti olan ya da idrarını eskiye nazaran daha zayıf yaptığını, kesik kesik idrar yaptığını söyleyen hastalarda öncelikle fizik muayene ya da laboratuvar tetkikleriyle kişinin prostat kanseri olup olmadığı mutlaka saptanmalıdır. Kişide prostat kanseri olmadığı saptanmışsa ve prostat için bir cerrahi planlanıyorsa bu durumda holep bu tedavi seçeneklerine bir alternatiftir. Bu tedavi seçeneklerinden biridir. Holep kararı aldığımızda hastamıza öncelikle öncesinde anestezi tetkikleri yapılarak kişinin ameliyat olması için herhangi bir sıkıntısı olup olmadığı, bir problemi olup olmadığı saptanır. Daha sonrasında da ameliyat günü planlanır. Holep cerrahisi idrar kanalından girerek lazer ile prostatın çevre dokularından ayrıldığı bir cerrahidir. Bu cerrahide prostat dokusu çevre dokulardan ayrılarak idrar kesesine düşürülür. Daha sonra da morselatör denen bir cihazla dokular parçalanarak yine idrar kanalından dışarıya alınır. Önceki yıllarda açık cerrahiyle yapılan işlemin kapalı idrar kanalından yapılan yöntemidir. Bu yöntem sonrasında hastalar genellikle bir problem olmazsa bir gün sondalı şekilde hastanede yatarlar ve ertesi gün sondası çekilerek taburcu edilir. Bu cerrahi sonrasında e, idrar yolundan enfeksiyon ya da idrar yolunda kanama gibi şikayetler, komplikasyonlar diğer ameliyatlarda da olduğu gibi ortaya çıkabilir. Ancak hastanede yatış süresinin kısa olması ve ameliyatın kapalı yöntemle yapılıyor olması nedeniyle bu riskler çok daha azdır.